Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 24 Nisan Çarşamba, hemen hızlıca gündeme bakacağız. Dün malum 23 Nisan'dı, onunla ilgili haberlerimiz olacak. Mecliste bir resepsiyon vardı ve dünden kalan çok konuşulan karelerden bir tanesi. Buna döneceğiz. Erdoğan meclisteki oturuma katılmadı her 23 Nisan'da. Meclisin açılışıyla alakalı özel bir oturum olur. İsmail Ağa cenazesine gitmişti ama akşam resepsiyona geldi. Parti liderleriyle de bu görüntüyü verdi. Onlara gelin içeride bir çay içelim demiş. Bazı liderler yok. Bazı liderler resepsiyona gelmedi. Bahçeli rahatsız. Neyden <laughs> rahatsız? Kafadan rahatsız diyeceğim, ayıp olacak. İşte Numan Kurtulmuş'u protesto ediyor. Can Atalay kararını okutmamış. İşte DEM Partililerin yaptıklarından rahatsızmış. Gelmek istemiş. Zaten düştüğünden dolayı sağlık sorunları da vardı. Bir de gece vakti Bahçeli yoktu. Katılmayan bir başka lider Meral Akşener'di. Tabii Meral Akşener gündem olmak istemedi çok büyük ihtimalle. Şimdi Erdoğan'la tokalaşsa AKP'yi yanladı. Orada ÖzgürÖzel var, bana abla deme demiş. ÖzgürÖzel de peki abla demiş. Şimdi tokalaşacak, karşılaşacak falan bir sürü gündem. En iyisi ben hiç gitmeyeyim demiş. Zaten genel başkanlığını da bıraktı. Görüntüyü görüyorsun işte, bütün erkekler toplanmış. Orada kral gibi böyle koltuğunu hazırlamışlar. Yanında da marabalar, arkada adamları, Fahrettin'i falan görüyorum. Çağatay Kılıç da var. Dış politika danışmanı. Yani çok güzel bir görüntü değil bence. Yani çok köylü bir görüntü ama işte bak güçlü adam imajını vermek için bunu yaptılar. ÖzgürÖzel'le bir yere tokalaştılar ve haftaya görüşme konusunda bir mutabakat var. Haftaya gel görüşelim demiş Özgür Özel'e. ÖzgürÖzel bu görüşme olayını çok kastı. Dün de kendisine de soruldu. Bu bir çalışma ziyareti olacak dedi. Epey gündemle gidecekmiş. Eski genel başkanların da fikrini alacakmış. Dün de Ahmet Necdet Sezer, hatırlamayanlar için eski Cumhurbaşkanı'nın onu konutuna ziyaret etti. Onun da düşüncelerini almış. Yani oldukça önemsiyor. Yani Erdoğan'la neyin müzakeresini edeceksin? ÖzgürÖzel diyor ki siyaset çoğunlukla mücadeledir. Mücadeledir ama aynı zamanda müzakeredir. Çoğunlukla da müzakeredir diyor. Erdoğan'la neyi müzakere edeceksin? Enteresan. Bir de şeyler tabii Özgür Efendi, eş genel başkan falan tabii birinci parti çıkınca kendisine karşı tavırlar da değişti. Dün resepsiyonda da öyleydi. Tabii uzun yıllar genel başkanın arkasında bir başkan vekiliyken şimdi partisini birinci yapmış. Öyle ya da böyle birinci olan partinin genel başkanıydı. Yürüyüşü falan da değişmişti. Bakalım Erdoğan'la neler görüşecekler. Şöyle de iddialar var kulislerde. Bazı şeyleri Erdoğan'ı müzakereye götürüp Erdoğan'ın doğal olarak reddedeceği ve Özgür Özel'in de kardeşim artık bu yeni dönemde bir şey yapmak mümkün değil. O zaman haydi erken genel seçime diye bir çağrı ve bundan sonraki siyasetini de Genel seçim, erken genel seçim talebi üzerine olacağı düşünülüyor. Erdoğan eninde sonunda erken seçim yapacak. Niye? Çünkü bir kez daha aday olabilmesi için meclisin karar alması lazım. Meclisin feshetmesi lazım. Böyle olduğu zaman anayasa gereği biliyorsunuz bir kez daha aday olabiliyor. YSK zaten bu dönemin ikinci dönem olarak zaten tescillemişti. Meclis seçim kararı alırsa Cumhurbaşkanı o dönemi yapmamış sayılıyor. O yüzden Erdoğan'ın bir kez daha aday olma ihtimali var. Bir lider bu görüntüde yok. Resepsiyona katılıp da çaya davet edilmeyen bir lider var. O da Fatih Erbakan. Fatih Erbakan'ı çağırmamışlar çaya. O da diyor ki biz herhalde Cumhur İttifakı'nda değiliz. Onlar öyle söylüyor gibi bir açıklama yaptı. Biz milli görüşçüyüz. Biz doğruya doğru, yanlışa yanlış <laughs> deriz. Onu ama bizden yanlışa doğru, doğruya yanlış dememizi beklediler gibi açıklaması var. Bir de AKP'ye seçim kaybetmekle alakalı gazetecileri konuştu. Diyor ki biz hiçbir ilde kaybettirmedik. O oranlara bakıldığında bizim aldığımızın oyun çok ötesinde puan farkı vardı. Evet, elhak doğru ama Fatih Erbakan'ın gıcık olmalarının sebebi bir, Cumhur İttifakı'ndan ayrı hareket etmeleri, o İsrail gibi hayat pahalılığı gibi böyle AKP'yi sıkıştıracak, özellikle tabanında etkili. Evet, oy oranı olarak etkisi var ama özgül ağırlığı daha fazlaydı tabanında. Esas gıcık olmalarının sebebi buydu. Fatih Erbakan işte Yozgat'ta, Adıyaman'da, Kilis'te MHP yüzünden AKP kaybetti diyor. O da resepsiyonda tabii başarılı bir çıktıklarından dolayı o da biraz havalıydı. Erdoğan dün Irak dönüşü uçakta mürettebata konuştu. Onların artık klasik olduğu üzere. Bu arada Abdülkadir Selvi kısa bir süre önce ya bu Osman Kavala niye hapiste, bize ne faydası var diyerek bir yazı yazmıştı biliyorsunuz. MHP'den tepki gelmişti. Erdoğan'ın yanında kimileri bunu da bir mesaj olarak algılamış. Şimdi Erdoğan'ın söylediklerine bakalım. Şimdi yeni anayasa. Şimdi Özgür Özel'le Erdoğan yeni anayasayı konuşacakmış. Şimdi diyor ki yenilikçi ve özgürlükçü bir <laughs> anayasaya kavuşma zamanı geldi. Sanki böyle dertleri varmış gibi. Şimdi Erdoğan'ın mevcut durumda Türkiye'de yapamadığı ne var? Anayasa Mahkemesi köpeği, Yargıtay Danıştay köpeği, meclisin zaten hiçbir işlevi yok. Kendisi A4'e mürekkep basıyor, kanun bu diyor. Yani Türkiye'de anayasayla ilgili Erdoğan'ın hiçbir derdi sıkıntısı yok aslında. Peki olay ne? Şimdi yeni anayasa mahkemeleri diye maddesi diyerek işte belki LGBT, belki başörtüsü, dini, inanç vesaire ilgili bazı şeyler eklemek isteyecekler. Buna da Özgür Özel'in ya da muhalefetin karşı çıkacağını düşünerek bak görüyor musunuz işte bunlar aileye değer vermiyorlar, işte bunlar din düşmanı vesaire gibi belki bir propaganda. İkincisi anayasayla alakalı aslında Erdoğan'ın seçim sistemiyle ilgili sıkıntısı var. Tekrar bu rejimin devam edebilmesi için biliyorsunuz alttan alta bu seçim sistemini değiştirmek istiyorlar. Erdoğan geçen seçimler için demişti ki ya bu iki tur çok yoruyor bizi. Birinci turdan sonra ikinci turda bir sürü pazarlıklar falan. Gelin bunu en çok oy alanın kazandığı bir şeye getirilsin ya da %40 gibi bir oranı düşürülsün diye ki saray danışmanları da böyle çalışmalar olduğunu söylemişti. Erdoğan anayasadan anladığı bu. <laughs> Kendi sisteminin devam etmesi yok özgürlükmüş falan filanmış hiç umurumda bile değil.
Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir değişime destek vereceği düşüncesinde ve inancındayım. Tuzaklar başlamış, bakalım. İkincisi kayyum atamalarıyla alakalı biliyorsunuz DEM Partilerle ilgili tekrar bir propaganda var. İşte bu devir teslim törenlerinde bayrak asla asmadı, bir sürü yalan haberlerle beraber bir propaganda var. Erdoğan bununla alakalı Bahçeli'nin o yapmış olduğu sert açıklamalar vardı. Hatta DEM'in kapatılması lazım demişti. Diyor ki Erdoğan, Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalar anayasa hükmünün icrasından başka bir şey değildir. Yani Bahçeli'ye de bir çiçek atmış oluyor. Evet, sizin de hassasiyetinizi paylaşıyoruz gibi. Şimdi Erdoğan'ın birçok şeyi idare etmesi lazım. Bir sonraki seçimde Kürtlerin oyunu almak istiyor. MHP'den de öyle ya da böyle Cumhur İttifakı'na bir kesin bir destek var. Onu kaybetmek istemiyor. Ama son seçimler oldukça da kötü geçti. Herkesi idare etmesi lazım. En iyi bildiği şeyler. Esas kapak konumuzda da söylediğimiz hayat pahalılığı sorulmuş. Erdoğan diyor ki fahiş fiyatlarla mücadelede caydırıcı tedbirler ortaya koyabiliriz. Aşırı kar hırsı. Bakın ekonomide kötü yönetim yok, enflasyon beceriksiz, dünyanın en fazla enflasyon sahibi ülkelerinden bir tanesiyiz. Hiçbir komşumuz bu kadar yüksek değil. Savaş yaşayan Ukrayna ve Rusya'da da böyle değil. Hiçbir Avrupa ülkesi değil. Ekonomi hiç kötü yönetilmemiş. Kendisi ben ekonomistim deyip ülkenin içine etmemiş. Sadece kur korumalı mevduattan 48 milyar sokmamış gibi aşırı kar hırsı dizginlenmediği müddetçe ne kadar maaş artışı yaparsanız yapın sorun devam edecektir diyor. Önce bunu alalım. Ya sen geçen bayramda kendi köprülerinin, hani o yandaş iş adamlarının işlettiği köprüler var ya, aslında yarısı onun. Hatta bazısı onun, bazısını onlar temsilen görünüyorlar. Sen kendi köprülerini bedava yapmadın. İşte birinci köprü yapıldı. Süleyman Demirel ve Özal zamanında yapılan köprüleri ücretsiz yaptılar. Sen kendi köprülerini ücretsiz yapmadın. Yani bir kere kar diyorsun ya, böyle aşırı kar hırsı. En başta sen, senin şirketlerin. İkincisi ambalajların üzerine fiyatlar yazılacakmış. Hani etiketler değişiyor falan ya, böyle şeyler düşünüyorlar. Bakın diyor ki milletimizin fahiş fiyat yükünün altında ezilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bunu kim yaparsa yapsın bedelini fazlasıyla ödeyecek. Bedel ödeteceğiz diyor. Bütün seçim meydanlarında evet ekonomide sorunlar var, haklısınız, para yok, zam yapamıyoruz ama düzelteceğiz falan, böyle alttan alta alan farkındayız gitmiş. Şimdi kar hırsıyla böyle işletmeler, esnaf, iş adamlarına falan tekrar başladılar. Bu en son bu restoranları boykot, kafeleri boykot vardı hafta sonu biliyorsunuz. İktidar basını büyük destek vermişlerdi. İşte bu aşırı fiyat pahalılığından, yüksekliği, fiyatların yüksek olmasından hükümetin sebebi yok. İşte bu gözü doymamış insanlar falan. Bildiğimiz hikayeye geri döndük. Ülke nasıl ve kimler tarafından yönetildiği, kimler makamlarda oturuyor bir örnek daha vererek açıklayayım. Oktay Saral denen bir cumhurbaşkanı, başdanışmanı var. Herkese her gün küfrediyor. Hiç kimse de dokunmuyor. En son Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in bir fotoğrafını alarak oraya da Abdullah Öcalan fotoğrafını montajlamışlar. Belediye başkanı alçak, terörist başına fotoğraf asılı bulan şu bu denilen bir sürü küfür hakaret ediyor.
Fotoğrafın orijinali de sağda. Yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın danışmanı bir fotoğrafı montajlıyorlar ve bununla alakalı olarak bir propaganda. Hala yayına girmeden baktım, bu fotoğrafın gerçek olduğunu düşünüp bir sürü insan sosyal medyada belediye başkanı hakaret ediyor. Ama hatırlayın Erdoğan ne demişti seçim döneminde Kılıçdaroğlu'nu Kandil'le beraber montajladıkları, ama montaj ama şu ama bu. Yani onlar için sorun değil. Hiçbir etik değerleri yok. Erdoğan bugün Steinmeier'le görüşecek. Alman Cumhurbaşkanı. Almanya'daki ziyareti biraz soğuk geçmişti ama Erdoğan'ın böyle çok takıntıları yoktur. Trump aptal olma falan <laughs> filan demişti. Hop Trump'ın ayağına gitmişti. O yüzden Alman Cumhurbaşkanı'nı iyi bir şekilde karşılayabilir. Steinmeier dün Gaziantep'teydi. Almanya'nın destek verdiği Suriyeliler için yapılmış bir okulu ziyaret etti. 23 Nisan törenlerine katıldı. İstanbul'da olduğu gibi orada da Filistin'le alakalı protestolar vardı ama bu sefer biraz şiddetle bastırıldı. Bazıları kargo tulumba götürüldü. Halbuki bunlara gerek yok. Türk liderler Erdoğan yurt dışına çıktığı zaman işte Kürt gruplar, Ermeni gruplar protesto yapıyor. Polis onlara bir yer ayırıyor. Orada herkes sloganını atıyor. Aynısı yapılabilirdi. Böyle çok kraldan çok kralcı olmaya gerek yok. Steinmeier derken dün resepsiyonda Yaşar Güler ile bu Eurofighter Savunma Bakanı'na soruldu. Eurofighter Avrupa'nın uçağı. İngilizler, Almanlar ortak. İngilizler ikna ettiler ama Almanlar pek sıcak değil Türkiye satılmasına. Verdiği cevap adam döner kesiyor sonra soracağız. Yani işte <laughs> bunlar kimler kimler yönetiyor bizi. 1 Mayıs'la ilgili bir haberle bitirelim. Haftaya çarşamba günü 1 Mayıs tekrar Taksim kapandı. İstanbul Valisi onu açıklamadı. Tekrar Taksim'e girip girmeme bir sürü tartışmasının olduğu bir şeydi. Ancak 1 Mayıs'ı tekrar kapatmışlar. 2012 yılından beri Taksim'e izin verilmiyor ki AKP'nin en büyük propagandasının reklamını yaptığı şeylerden bir tanesiydi. Biz geldik, Taksim açıldı, barışçıl 1 Mayıs gösterileri oldu ama 2012'den beri de buna izin vermiyorlar. Hani özgürlükçü anayasa <laughs> falan filan diyor ya, senden meydanını açmıyorsun, neyi müzakeresini edeceksin? Velhasıl bugün böyleydi. Bu sabah böyleydi ama program bakışımız devam ediyor. Dünya Hali var. Dış politika programımız, Ajans ve akşam da editör masası Metin Yıkar, Tarık Toros, Adem Yavuz Arslan ve her zaman ifadeyi kullanayım. Şahsım akşam birlikte olacağız. Sizi de bekliyoruz. Yarın yine görüşmek üzere.